Evde mochi nasıl yapılır? Au chocolat. Délicieux au chocolat. Evet, başlıyoruz. Bir takipçim bunu çok istiyordu benden. Sonunda yaptım. 3 çorba kaşığı su ve 3 çorba kaşığı pirinç unu ama yapışkan pirinç unu. Şimdi ben içine Nutella koymak istedim ve bir küp şeker koydum içine. Ama isterseniz sade bile yapabilirsiniz, o da oluyor. Ve bu ya mikrodalga ya da tavada da pişiyor.
Şimdi karıştırdıktan sonra güzelce karıştırıyoruz.
Karışması biraz zor ama merak etmeyin, kendine geliyor sonra. Ben mikrodalgaya attım, 2 dakika falan bekledi orada. Bunu Doktor Aydın size paylaştı ama gerçek mochi yapamamış. Çünkü aslında un lazım ama pirinç unu ve yapışkan olması lazım. Olmasa zaten olmuyor. Kıvamı bu şekilde. Şimdi bunu hamur haline getirmemiz lazım. Yani zaten hamur ama yani anladınız. Ama bu arada çok sıcaktı, elim yandı. Bunu güzelce açıyoruz ve içine dondurma koymak istedim ben. Aslında mochimiz çok sıcak olduğu için biraz bekleyecektim ama bekleyemedim. Evet. Ve dondurmamız biraz eridi. Uy. Güzelce kapatıyoruz ve buna benzedi. Çok güzel. Ve tadı o kadar güzeldi ki. Çok güzel. Bayıldım. Tarifi kaydet. Görüşürüz.